Selam ki ben Hamza. Bugün Mary ile beraber oyundayız. Yanımda bugün JHONSON oynuyorum. Kimle girdim? Mayonezle girdim. Yani Kosmos, Mary artık Arap bilmem nasıl <laughs> hitap ediyorsanız. Onunla girdim. Biraz kölelik yapayım dedim. Video çekelim dedim. Ve Mary her zamanki gibi mükemmel oyunculuğuyla ilk kanı veriyor karşıya. Ben de diyordum ki ne zaman verecek ilk kanı? <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Adamın koridorunda 4 kişi var lan. <laughs> Dayı, dayı ne yapıyorsunuz dayı? Yayıncı Fox'un da bu kadarı ya. Bu kadarı yayıncı Fox. Ne oluyor lan? Bunun yanına gidince bir şeyler oluyor.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Oluyor. <laughs> Dayı, dayı, dayıya gank gidelim dayı. Ölmesin dayı. Dayıya yardım edelim. Hylos'a dalmayalım da. Öldürün onu. Ne oluyor lan? Gelen giden bana pandik atıyor ya. Yeter artık. Bıktım ya. Bıktım ya. Cidden bıktım ya. JHONSON oynamanın ince kurallarını göstereceğim size. Nasıl drift atılır Johnson'la. Nasıl iki tekere kalkılır. Ön kaldırılır. Bak bunların hepsini birazdan göstereceğim size. Javit diyormuşum. JHONSON adeta bir Optimus Prime gibi oynayacağım birazdan. Diyeceksiniz ki Otobotlar. Diyeceksiniz ki Otobotlar, Decepticonlar. Ben diyeceğim ki
Abi kadın doğru söylüyor.
Wani Link Arjantin. Stunladım onu. Ben ne yapacağım ki? Stunlayıp götürmem zorunda. Ama sana bir tane bunu tutturmam lazım. Stunladım. Tamam çıkalım Mary. Sakinleş kankalarla tatildeyim. Esna sapan vaktimdeyim. Yaklaşacaksan vakit. Dayı yapma dayı, bekle bir. Otobotlar, Decepticonlar. Hazırlanın. <laughs> Ananı sik. Oy Mary. Mary ne yaptın Mary? Mary ne yaptın Mary? Mary'si Kosmos ne yaptın? Bak ayıp oluyor ha. At beni. Stunladım, gel şunu.
Taksi lazımdır abi. Mary ile beraber şimdi drift zamanı. Oo. Bak izle. Yarra beri. Gir buna, gir gir gir. Buradan çıkmamız lazım ama. İnfaz mı attı bana? İnfaz attıysa çok ayıp etti. Atmamış. <laughs> Helalsin Mary Kosmos. Mary Kosmos. Mese Kosmos. Mary Kosmos musun be sen? Gel gel gel. Mary'miz kasılsın da gerisi boştur. Bu yollardan yavaş geçmeliyiz Keloğlan. As. As as. Alta gelin. Altı beşleyin. Altı acımayın alta. Acımayın altı. Bak vurdum stun ikisini de. Acıma yetime. Güzel, Mary yine kill almış. Gel Mary, bese gel, bese gel. Ya da bese gelme. Güzelsin Mary. Hop yanına uçarım böyle. 12 saniye var Mary ultime. Dayı ne oluyor dayı? Vıy. Oo Mary baba yakıyorsun bu, yapıyorsun bu sporu Mary baba. Mary babanın kostümleri var. Şey, üste dönüş efektleri var. Görüşümüzü aldık. Tekrar mı tapa çarpalım acaba? Tekrardan yukarıya çarpacağım da görüş vermeden gitsem iyi olacak. Buna değil, buna değil, buna değil, buna değil, buna değil, buna değil. Sakinleş, kankalarla tatildeyim. Lan kill bana kaldı ama neyse. En azından bana kaldı. Lan yeni support kill al lütfen. Kapı çaldı bir dakika ya. Lan İsmet! Geçen Mary ile adamları kesiyoruz baba. Bir tane de stun yapıştırdım ben. Otobotlar, Decepticonlar. Kule bende. Ben ölüyüm. Ama yeter ki kanımı yerde koma Mary. <laughs> Mary öldü mü? Mary ölmedi ya. Otobotlar, Decepticonlar toplanın.
Oo, boom. Bakalım kime çarpsak. Oraya çarpmayalım. Ölüm burası çünkü. <laughs> Hayabusa'yı buraya getirttim lan. Hah, burası tam çarpılacak yerde çarptık. Mükemmel oldu. 10 numara oldu var ya. Mary, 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 Mary. Gel gel gel. Gel gel. Mary, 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 Mary. <laughs> Mary kule var. Minyon yok Mary. Şunu bir tane vuralım ıstan yesin. Üste gidoh. Baba piyasaya bak. İki duman sonra lafı patlatak. Eller romane, eller romane. Yanlış yola girdik ama manzarayı seviyoruz be. Az sona çarpsak var ya mükemmel olacak. Aa vurma. Beyze gel Mary, Beyze gel Mary. Hop stunladım onu. Gel gel base gel, base gel, base gel, base gel, base gel, base gel. Basa gel, basa gel, basa gel, basa gel, basa gel, basa gel. Eller romane, hele romane. Espagete, yes, spaghetti. Kimse doğmamış lan, biz kime çarpacağız? Neyse biraz gezek. İsmet! <laughs> İsmet! <laughs> İsmet indi arabadan ya. Yetiştim İsmet. İsmet gel buraya. Lan yanlış emoji, yanlış emoji, yanlış emoji. Geri al, geri al. Al geri, al geri. Dur hangi emoji atalım? Bu emoji atalım. Eller romane, hele romane.
Selam ke. Mary sen kaç. Beni bırak. Beni bırak komutanım. Öldü mü Mary? Mary de ölmüş. Mary kahrından öldü. Siktir push. Masada kuş yeni yersiz Rus. Mary, where is triple? Triple? Triple yok mu triple? Triple yokmuş. Ben biraz gezeyim ya. Azbeçekiba, azbeçekiba.
Let's look at the
Wait. Sesini kıs onun ya. Dikkiri dikki. Adios amigos. <laughs>
This is most disturbing.
Oh Mary, Mary bulmuşsun tankı. <laughs> 23 kilo almışsın Mary. Marycan, Mary. Bitti. Bitti. Dostlar, arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğendiyseniz, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atıp yoruma JHONSON'ın Jop'u yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi sevmiyorum, bazılarınızı seviyorum ama çoğunuzu seviyorum. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere. Boş yaptıktan sonra bitirebilirim.